E, İleride hep aynı evinden gelen kalmış.
Değiştirdiniz mi?
E, beş yüz beş yüz
Var ya.
Bu proje Enez Çeribaşı köyünde. Proje sahibi İpsala İş Bankası'nda güvenlikçi arkadaşımız Aydoğan Eser. Toplamda proje yüz on dört metrekare. Burası yazlık olarak kendilerinin burada kiraz bahçeleri var. Geldiklerinde kalmak için. Burası salon. Bu şekilde. Bu bina yüz on dört metrekare, iç yüksekliği iki seksendir. Bu şekilde anten kablolarımız sonradan dışarıdan kablo gezme, gezmesin. Müşterimize soruyoruz nerede televizyon kullanılacaksa oraya bırakıyoruz. Böyle bu şekilde. Binamızın iç yüksekliği iki seksendir. Burası yazlık ev olarak kullanıyorlar. Ama hem dört mevsim kullanıma uygun olarak dizayn istediler. Hem de içerisini ek yerleri görünsün istemediler. Bütün projelerde olduğu gibi bu projede de çatımızda hem ses hem ısı izolasyonu var. Çatımızda tam yedi kat malzeme kullanıyoruz. Burası yatak odası. Bu şekilde ebeveyn banyosu. Bu şekilde.
Yani hep merak edilen, sorulan sorular her projede hemen hemen izah ediyorum. Bu projede standart prefabriklerde içinde ek yerleri belli olur. Bu da alçıpan kaplı. Tavanlarımız bu şekilde. Bu şekilde. üç artı bir bir projedir. Çok kullanışlı bir projedir. Bütün hemen hemen her projede olduğu gibi şöyle çelik kapı. Şöyle çelik kapının önüne hemen hemen her projede e, çelik kapı yağmur altında açıkta olmaz. Şuraya günlük ayakkabıları çıkarmak için bir alan muhakkak hemen hemen her projede yapıyorum. Yani çok istisna istemeyen müşterilerimiz oluyor. Bu şekilde günlük ayakkabıları gelip çıkardınız mı hem içerisi kışın soğumaz hem de öyle bir alan evin içinde gerekli. Bir de yağ, yağmur altında e, açık havada çelik kapı olmaz. Çelik kapı bu şekilde eğer açık havada olursa iki sene içinde dağılır. Burası mutfak. Böyle bu şekilde burası mutfak. Böyle. Bir de yani müşterilerimize soruyoruz. Köyde de otursalar, kasabada da otursalar ısınma, yani bu müşterimiz şu anda ısınma bir U F O yetiyor. Çok burasını kullanmıyor ama bu şekilde kalorifer tesisatlarını çekiyoruz. Yarın öbür gün, bugün biz çekerken maliyetler düşük oluyor. Sadece malzeme parası. Ama yarın öbür gün kalorifer döşet, döşeteceği zaman yani dışarıdan boru geçmez. Her şey hazır olmuş olur. Bu şekilde. Geniş bir salon. üç artı bir ebeveyn banyolu, mutfaklı.
Şurada verandası. Böyle bu şekilde. Mutfaktan verandaya çıkış bu şekilde. Burası Enez Çeribaşı. Proje yüz on dört metrekare. üç artı bir mükemmel bir mükemmel bir projedir. Proje sahibi Aydoğan Eser. Allah iyi günlerde oturmayı kısmet etsin inşallah. Herkese teşekkürler.